E, Santrafor bölgesinde Alexander Sörloth ve Paul Onuachu'nun geniş listede olduğunu söyleyebilirim. Beşiktaş'ın yeni sezon santrafor planlamasında geniş listede bulunan iki isim Alexander Sörloth ve Paul Onuachu. Buna ek olarak da e, ön libero pozisyonu içinde Patrick Berg ismi. Beşiktaş'ın ilk Bodo Glimt eşleşmesi, geçen yılki maçlardan bahsediyorum. Şenol Hoca zamanındaki, pardon Burak Yılmaz o dönem takımda görev yapıyordu. Ee, hep o maçlardan, o eşleşmeden beri Beşiktaş taraftarı tarafından da böyle sempatiyle bakılan bir isim oldu Patrick Berg. Çok yetenekli bulunan bir isim Beşiktaş e, taraftarı tarafından. E, Solskjaer'in çok istediği bir oyuncu. Yani e, yeni sezondaki transfer ve kadro planlaması anlamında Patrick Berg de çok önemli isimlerden birisi şu anda. Teknik heyetin en çok istediği isimlerden birisi. Hatta bu kış transfer döneminde, devre arasındaki transfer döneminde de Beşiktaş'ın girişimde resmi olarak bulunduğu bir oyuncuydu Patrick Berg ama o dönem ayrılık gerçekleşmemişti. Sonrasında Elan Ricardo takımı e, o dönem e, orta saha bölgesi için katıldı. E, ama yeni sezonda Solskjaer'in takımda en çok görmek istediği isimlerden birisi Bodo Glimt'te forma giyen orta saha oyuncusu Patrick Berg. Orası için çok önemli bir figür. Bodo şehri için çok önemli bir figür. Hatta e, biraz aileyle de alakalı orada takımda, kulüpte ve şehirde çok ciddi bir e, geçmişe de sahipler. E, bu anlamda hem şehir hem kulüp için çok önemli bir isim Patrick Berg. Belki ayrılık çok kolay olmayacaktır ama en azından e, bu noktada Beşiktaş'ın ciddi anlamda böyle bir e, isteği olduğunu söyleyip